Yani bir headcount olarak artık kayyum diye bir pozisyon var.
Pozisyon var veyahut da olası hani muhtemel harcamaların içerisine <laughs> potansiyel kayyum maaşı gibi bir kalemi de ekleyebiliriz.
<laughs> Bütçe olarak
Enteresan tabii.
Ne gündemde ama.
Değil mi? Yine dolu dolu bir hafta geçirdik. Ya bir kayyım ataması furyası sonunda herhalde kayyumlar kendini güvende hissetmedi ki bir mevzuat ayarlaması yapıldı diye düşünüyorum. Benim teknik şahsi görüşüm o. Ama bu kanun tasarısı mı mecliste şu anda galiba? Buna ilişkin tüsiad da bir
Görüş açıkladı.
görüş açıkladı, kaygılarını açıkladı. Çok doğaldır. TÜSİAD'ın açıklaması doğal değil. <laughs> İçeriğin açıklamaya muhtaç olması doğal. Ne dersin? Nasıl bir ekonomik ortam çıkacak?
Şimdi kayyumların performansı ile ilgili bir sorun mu var Fevzi ki böyle bir şey <laughs> Adamlar gayet güzel geldikleri işletmeyi batıracak şekilde kendi faaliyetlerini yürütüyorlar.
<laughs> Aslında belki de biz yanlış değerlendiriyoruz. Kayyum Arapçada CEO demek olup. <laughs>
Ha, öyle. <laughs> Zaten I ile yazılıyormuş galiba, değil mi?
Heh, kayyım.
Daha çirkin bir şey olsun diye galiba.
Evet. Geçen hafta bir etik zirvesi yapıldı. Etik ve İtibar Derneği bünyesinde. Tufanda ayakta kalmak diye bir şey vardı, başlığı vardı. O tufanın artık nasıl algılayıp nasıl değerlendiriyorsan, ekonomik kriz olarak algılanabilir, siyasi ekonomik kriz olarak algılanabilir ama bir...
Hukuki atak olarak da görülebilir. Benim yaptığım sunum biraz ona <laughs> geliyordu.
Aynen öyle. Ve ama ortada bir tufan var deniyor.
Hı hı.
Yani etik zirvesi bunu konsept olarak ortaya koymuş ve burada ayakta kalmak için neler yapmak gerekir denirken kendi platformunun da doğal çıkarımı olaraktan da etik ve uyuma, daha çok da şirketlerin, kurumsal şirketlerin uyum politikalarının güçlü olması gerektiğine dikkat çeken bir senaryosu vardı.
Hı hı.
Yani şeyle başladı, bir açılış konuşmasıyla, daha sonra atölyeler yapıldı ki sen de orada güzel bir performansla Big Data ve şeyle ilgili, kişisel verilerin korunmasıyla ilgili güzel bir sunuş yaptın.
Hı hı. Eyvallah.
Daha sonra kurumsal bir şirket örneği olarak bir uyum yöneticisi ve hukuk müşaviri bu konuyu nasıl ele aldıklarını ve tırnak içerisinde bir tufan durumunda nelerle şirketlerini güvence altına aldıklarını sistematik olarak anlattı.
Hı hı.
Ayrıca spora ilişkin bir oturum vardı. En sonunda da Bir oturum daha vardı. Kurumsal yapıların yine neydi?
Bir panel vardı.
Panel vardı. Panel vardı.
Sonra da kapanış yaptılar zaten.
Kapanışta da işte tufan geçtikten sonra filan gibi bir şeyle adeta bir klasik müzik eseri gibi kurgulanmış bir zirveydi.
Hı hı. Hı.
Peki bu kayyum ataması ve bu kayyumların atanma süreçlerini düzenleyen kanunla bunun arasında bağlantı kurabilir miyiz?
Kurarsın. Yani kayyumların dünyasında çok sürpriz bir şekilde şirketin başına konabildiği bir yerde içerideki uyum sorumlusunun ne kadar rolü olabilir ya da başarısının ne kadar önemi olabilir diye bir bağlantısını kurabilirsin. Ya da bir yandan da evet çok önemlidir. O kayyumun gelmesini sağlayan kapıları kapatır da diyebilirsin. Ama kayyum bir yerden gelecekse çok da aslında hoş geldi, <laughs> sefa geldi demek dışında yapabileceğim bir şey kalmıyor. Adam kapıyı kırıp girebiliyor.
Peki şimdi gördük ki kayyum atamalarında daha çok siyasi bir sürecin rolü vardı.
Hı hı. Hı.
Ama bu yeni düzenlemeyle hem kayyumun sorumluluklarını çerçeveleyen hem de atanma süreçlerini düzenleyen uygulamalarda mesela transfer fiyatlamaya ilişkin şüphelerin oluşması diyor. Ki birçok şirket zaten bundan muzdaripti. Birçok şirket bu konuda raporunu da veriyor ama bu konuda hata affetmeyen bir duruma mı geliyoruz?
Hı hı.
Ki hatanın olma ihtimali de yüksektir.
Bayağı yuvarlak ifadeler kullanıyor şimdiki tasarı. İşte güveni kötüye kullanma ya da dediğin örtülü kazanç aktarım varsa burası artık kayyum atanabilir bir yer haline gelir diyor. İşte uyum yöneticisinin yaptığı şey aslında şirkette bu şey buna yorulabilecek yerler var mı? Kapıların açık olup olmamasına bakmak demek bu demek oluyor. Kendi elinde bir compliance kitinin olması lazım. Ben bu şirkette şu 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 konulara bakacağım diye zaten kurumsal bir şirkette değil mi? 9 ya da 10 başlıklı bir şey var.
Süreç yönetimi var diye.
Ayrı süreçlerin yöneten bir uyum sorumlusu oluyor her seferinde. Bu onlara yeni 4 ya da 5 başlık daha ekledi. Bu kayyumun yeni gelme nedenlerinin yasaya eklenecek olması. Ve de çok daha hassas bir hale getirdi. Yani içeride cinsel taciz olması nedeniyle hiç kayyum gelmiyor. Ama örtülü kazanç aktarımı varsa kayyum geliyor gibi. Belki de bu da aslında modern şirketlerle bizim şirketlerimizin arasında bu böyle gitmeye, böyle devam ederse, böyle giderse bir ayrışma yaşanacak anlamına geliyor. Yani tüketicilerin bakış açısıyla hazırlanmış olan bu compliance programları, yani burası modern bir şirkettir, insani bir şirkettir. Ondan sonra çevreye, doğaya saygılı bir şirkettir olmaktan çok burası devletin el konulmaması için elinden geleni yapan bir şirkettir ama geri kalanı çok o kadar önemsemez kısmında geliyor olabiliriz. Tabii bağlantı.
Buradan peki demir yumruk hukuk yöneticileri, yani şirket içi hukuk direktörleri ve demir yumruk compliance yöneticileri, uyum yöneticileri ortaya çıkabilir.
Hmm.
Çünkü Türkiye'de Regüle sektörleri geçiyorum. Hani tıbbi cihaz, ilaç, telekom, enerji, banka gibi unsurları, sektörleri bir kenara bırakalım.
Enerji, banka.
Bugün ne üretiyorsanız devlet de ciddi oranda alıcısı durumunda.
Hı hı.
Dolayısıyla devletle münasebetlerin her aşamada sorgulandığı, yani ihale süreçlerinin her an mercek altında olduğu bir döneme giriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada hani uyum için şunları yaptık, işte gümrüklerde rüşvet vermiyoruz veyahut da şirket içi mobbing uygulamalarında şu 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 süreçleri çalıştırıyoruzdan çok devletle ilişkilerimizde şu hususlara dikkat ederiz ve bunları da gerçekten yaparız'a gelen bir deklarasyona doğru gitmek durumunda.
Hı
Yani sıkı yönetim altında yönetilen bir özel sektöre doğru gidiyor da olabiliriz.
hı. Şöyle bir şey de olabilir. Bu eğer bir şahıs şirketi ise özellikle ve Türkiye'li bir şahsın, bir ailenin şirketi ise ya hocam siz ne yaparsanız yapın, kayyum buraya girecekse kapıdan girmezse bacadan girer. Dolayısıyla bu kadar da önem vermeyin. Biz onu başka daha yukarıdan bir yerden tutuyoruz ilişkiyi de diyebilirler. Anlatabildim mi? Yani bu sonuçta kayyumun gelmesini sağlayacak şey bir yasa, bir hukuk kuralı ve o kural şu anda daha genişletiliyor, değişiyor.
Anlıyorum.
Ama bu hukukun üstünlüğü olmadığı yerde biliyorsun yasa bir hukuk kuralı değil aslında. Ve bir kural sadece ve o kural sadece üzerine çökülmek istenenin uymamasının yeterli olduğu bir kural. Diğerlerine uyup uymadığına bakılmayan bir şey. Dolayısıyla ya bu zaten bizim için değil. Biz yukarıdan ilişkiyi tutuyoruz. Siz işinize bakın da diyebilirler.
Bu mesajı vermek de zor ama. Ama dikkat çektiğin şey önemli. Konjonktürel bir düzenleme hukukun üstünlüğü potasında eritilemez ve zaman içerisinde yeniden eski ayarlarına döner mi diyelim.
Hı. Evet.
Dolayısıyla bu geçici dönemde aslında yasanın kim için, kimler için çıktığı biliniyor gibi bir algı da var. Bu da riskli aslında. Bu da kendi başına
Böyle şeyler kime uygulanacağı belli olmaz ya. Yani bir şirkette örtülü kazanç aktarımı var diye bir şirkete el konulduğu dünyanın neresinde görülmüş? Yani bunun Bolivya'da örneği var falan gibi bir ara vardı ya, ordunun nerede bankası var? Bolivya'da var <laughs> diye örnek gösteriyorlardı.
<laughs>
Öyle bir örnek gösterildi mi bilmem ama.
İnovasyonun beşiği Bolivya'da.
<laughs> Bu yani bu bir şirket normal bir şirket olmaktan çıkartıyor açıkçası bu kurallar.
<laughs>
Ve sen bunu compliance sorumlusu, uyum sorumlusunun kendi elindeki gündeme koyarsan artık o dediğim gibi asıl yapması gereken işleri yapmayı bırakıp böyle şeylerle uğraşacaksa kötü. Yani bu bir şirket daha iyi bir şirket yapmaz. Daha uyumlu bir şirket yapabilir, daha itaatkar bir şirket yapabilir ama daha iyi bir şirket yapmaz. Ne tüketici algısında yapar ne de toplumsal refah arttıran bir şirket haline getirir. Bu sadece birisinin boş boşuna daha fazla çırpınması anlamına gelecektir. Ve de ayrıca da kimseyi de kurtaramaz. Onu da demeye çalışıyorum aslında. Yani o şirkete el konulacaksa konulacak sonuçta. Onun çabasıyla o şirket kurtulmayacaktır ama en azından denemek lazımdır diye düşünülebilir.
Bir de yarattığı baskı psikolojisini de, yani iş dünyasındaki artık yönetici her adımını atarken ölçüp biçecek. Bu zaten yavaş giden ekonomiyi daha da yavaşlatacak.
Hı
Aslında girişim yapmayan, bir şekilde günü çeviren bir ekonomiye doğru gideceğiz.
hı. Hı hı.
Eğer borçluysan çalışıp ödemek zorundasın. Değil mi?
Evet.
Bu yani bireyler için de geçerli. Borcun varsa az harcayacaksın.
Hı hı.
Çok çalışacaksın. Kazandığının bir kısmını da borcunu ödemek için kullanacaksın.
Hı hı.
Ama burada çok çalışmanın önüne de engel getirip borcu da arttırırsan içinden çıkılmaz bir
El parasıyla iş yapıyorsan zaten o paranın gelişini sınırlandırırsın. Bunu herkes söylüyor zaten ama bir de şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Bunu iddia edeni çok görmedim. Bunlar kurumsal şirketleri vurur, aile şirketlerini falan vurmaz. Geleneksel şirketleri vurmaz bu kurallar. Yani geleneksel bir şirketin nasıl hareket edeceğini az önce söyledik biraz da. Biz o işi yukarıdan hallediyoruz diyor. Gerçekten kurumsal bir şirket varsa bu ekonomide, bu yerli de olabilir çok az, yabancı daha çok, asıl onları vurur. Çünkü böyle bir ortamda onlar nasıl hareket edeceklerini çok bulamayabilirler. Yani biz en iyisi buradan çıkalıma gelir o iş.
ya çıkarlar ya dururlar.
Hı hı.
Fırtına atlatılana kadar ekonomik faaliyetlerini durdurur.
Hı hı.
İnsan çıkartır.
Hı hı. Elinde bir lisans varsa belki o lisansı korumak isteyecektir ama bütün yatırımlarını minimize ederek bu işi devam ettirir. Yani o bekleme sürecinde de fazla kayba uğramamak için kendisini küçülterek koruması lazım.
Bu gündem içerisinde de şirketlerin rekabet ihlali yapma motivasyonları da azalır mı sence?
Yo, artar. Bence bu iş kurumsal bozar ya bu ekonomiler. <laughs> Biz burada kurumsalı bozarız gibi bir durum oluyor.
Kurumsal bu
Çünkü işte o hayatta kalma güdüsü zaten aynı açgözlülük gibi.
kriz karteli gibi diyorsun.
Evet.
Hani bize de arada sırada geliyor.
Hı hı.
Ya biz karlılığımız yok, bir şeyimiz yok, zarar ediyoruz. Ne rekabet ihlali?
Bizden ne yapmamızı bekliyorsunuz ki başka türlü diyorlar.
Evet. Bunlar artacaktır belki de hani denize düşen yılana sarılacak, rakibine sarılacak belki de.
Bir de özellikle şimdi bütün bu yeni maddeleri, yeni uyum sorumlusunun yeni gündem maddelerini saydık. İşte onların başlarında bir yerde olması gereken rekabet hukuku artık önemini kaybedecek açıkçası. Belki.
Tabii listede aşağılara doğru gitme.
Yani o asıl olması gereken yerlerde olmamaya başlayabilir. Ya buradan kimse şirketimize el koymuyor <laughs> diye düşünülürse.
Ama öyle diyorsun ama koyuyorlar.
Suudi Arabistan'da koyuyorlar.
Evet.
<laughs> Dükkanı kapatıyorlar.
Ama şöyle söyleyeyim, bugün orta ölçekli bir işletmenin Rekabet kanunun müeyyideleri uygulandığı zaman, ortalama bir şiddette uygulandığı zaman bir yıllık karını
Hı hı.
tamamen kaybedebileceği sonuçlar doğuruyor. Yani cironun %10'una kadar diye tavan belirlenmiş.
Hı hı.
Bu %3-4 uygulandığı zaman kimi endüstrilerde bir yıllık karı götürebilecek bir seviyeye.
Hı hı. Bu neredeyse kayyumun maaşına denk Fevzi.
<laughs> Öyle baktığında aslında bu da dolaylı bir
<laughs> Tabii ki canım.
tehdit unsuru olarak da duracak.
Hı hı. Yani rekabet politikası bu enstrümanlardan birisi olarak görülürse bir şirketi ne diyeyim millileştirme ve yerlileştirme enstrümanlarından birisi olarak dediğin doğru. O da aynı sertlikte uygulanabilecek bir şeydir aslında. Buna çok izin veren, örtülü kazançtan çok daha kolay ispat edilebilecek birçok yasa içinde barındıran bir hukuk kuralı.
Buradan şu tavsiye çıkabilir mi ki aslında görüldüğü kadarıyla Rekabet Kurumu bu sularda hiç yüzmüyor. Bağımsızlığını bir şekilde muhafaza etmesi önemli.
Hı hı.
Hiçbir zamanda çiğ bir tartışmanın göbeğinde olmadı Rekabet Kurumu.
Evet.
Göreve çağrıldığı oldu, incelemelerini yaptı, onu yaptı, karar beğenilir, beğenilmez, kafada soru işareti olur.
Hı hı.
Bunlar Avrupa Birliği'nde de oluyor, Amerika'da da oluyor. Hatta siyasetten ari hiçbir şekilde düşünülemez rekabet dinamiği de.
Evet. Hı hı.
Bunları bir kenara koyduğumuzda kayıt olarak rekabet kurumu şu anda yapması gereken sadece kanunda yazan görevini dört dörtlük uygulaması yeterli olacaktır.
Hı hı.
Ve objektif bir şekilde tabii ki de.
Evet. Bunun nedeni yani işe hala politikanın görece az bulaşmış olması, rekabet hukukunda muhtemelen rekabet kurumunun ne yaptığını bilinmiyor olmasından kaynaklı.
Bu da olabilir. Bilgi asimetrisinden kaynaklanıyor olabilir.
Bu eski başkanlara bence bayağı bir ağır fatura çıkarttı. <laughs> Bizim yani kamu vicdanı nezdinde.
Kamu vicdanı nezdinde, evet, evet.
Bizim vicdanımız nezdinde.